Emekli maaşlarına zam yapıldı. Bu zam da müjde olarak duyuruldu. bin beş yüz lira maaş alan bir emekli iki bin beş yüz lira alacak dendi. Yani bin lira birden bin beş yüz T L maaş alan birine zam yapıldı. Peki diğer emeklilere nasıl bir zam yapıldı? Diğer emeklilere de enflasyon oranında aşağı yukarı bir zam yapıldı. Ancak yapılan zam Cem Küçük tarafından bile eleştirildi. Gerek Türkiye Gazetesi'ndeki köşesinde, gerek T G R T Ana Haber canlı yayınında, gerekse Twitter üzerinden bazı eleştirilerde bulundu. Cem Küçük biliyorsunuz iktidar medyasından bir isim. Orhan Uğuroğlu da Yeniçağ Gazetesi Ankara temsilcisi sosyal medya hesabından bakanı hedef aldı ve dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Diyor ki ilk seçimde A K P'ye bu kitle oy vermeyecek diyor. Emeklileri unuttunuz, açlığa terk ettiniz Vedat Bey diyor. Vedat Bilgin'e sesleniyor bakana. Siz seçilmiş milletvekili de bakan da değilsiniz. Millet umurunuzda değil. İlk seçimde S S K ve Bağkur emeklilerini unutan A K P iktidarını ve Erdoğan'ı bu emekliler, bu millet seçim sandığına gömecekler. Allah'ın da hesabı var diyerek Orhan Uğuroğlu oldukça sert bir tweet paylaşmış. En sert tweet bu olsa gerek. Ne demiş peki bakan? Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzün arkasındayız. Memurlarımızın maaşına yapılacak zam oranı yüzde otuz nokta beş olarak belirlenmiştir. En düşük emekli maaşı bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye çıkarılmıştır. Hayırlı olsun. Ya iyi tamam da memurdan daha çok sıkıntıda olan bir kesim varsa o da emekliler. Emeklilerin büyük bir bölümü altmış beş yaşında olduğu halde çalışmak zorunda. Teyzelerimiz ben evladım emekliyim diyor. Ama oğlumdan kızımdan destek almasam yaşayamayacak haldeyim diyor. Ya hadi siz bu insanları dinlemiyorsunuz. Orhan Uğurlu böyle bir tweet atmış. Oldukça sert bir tweet atmış. Bu millet seçimde size oy vermeyecek. Emeklileri siz unuttunuz. Emekliler size oy vermeyecek diyor. Ama en azından siz Cem Küçük'ün eleştirilerini dinleyin. Bu adam sizin kendi mahallenizde. T G R T Ana Haber yayınında o da bunları anlatıyor. iki bin liraya ev dahi bulamazsınız diyor. Faturalar ödediğiniz zaman diyor. Kirayı ödediğiniz zaman diyor bu vatandaş nasıl geçinecek? Alım gücü zaten düştü diyor. Ya bırakın Orhan Uğurluoğlu'nu, Yılmaz Özdil'i, muhalefetteki gazetecileri, sizin kendi mahallenizde bile eleştiren isimler var. Şimdi Allah aşkına iki bin beş yüz T L ile bir emeklinin geçinebileceğini düşünenler bu iki bin beş yüz lira parayı alsınlar, on gün geçinebilirler mi? Sadece on gün, bir ay demiyoruz. Mümkünatı yok, geçinemezler. Bugün altmış beş yaşına gelmiş bir amca tekrar çalışmamalı veya emekli maaşı alan bir teyzemiz evlatlarından destek almamalı. O maaşı ona yetmeli. Çünkü o maaşı onu ayakta tutmalı. Ya çalışacak gücü yok zaten. altmış altmış beş yaşını geçmiş bir kişi nasıl çalışacak? Arkasına Yaslanacak, televizyonunu izleyecek. Yaz olduğu zaman pikniğe gidecek. Yaz olduğu zaman tatile gidecek. Bu paralarla tatile gitmeyi bırakın. Adam kirayı öder. Faturaları öder. Markete, pazara gidecekken cebinde kuruş kalmaz. Kuruş.